Şevkat, bir konuşabilir miyiz ya?
Şu an olmaz. Şu an her yerimde sinir fışkırıyor, istersen üstüne sıçramazsın.
Ya bak, Şevkat sen eskiden de böyleydin ama yani bu kadar değildin ya. O kız var ya senin sinirlerini yıpratıyor ha.
Senin o kız dediğin benim panzehirim oldu. Anladın? O yüzden bilip bilmeden konuşma. Bak Seval, ölümcül hastalığım var diye her istediğini yapıyorum. Esin o yüzden atarlı giderli oldu. Zırt pırt seninle beni yan yana görüp hiçbir açıklama alamayınca kafayı yedi kız. O yüzden onun öyle olmasının sebebi de sensin. Laflarına dikkat et. Vallahi billahi kalbini kırarım ha. Şimdi, şimdi müsaade edersen kimseye zarar vermeden kendimi evime kapatmak istiyorum.
Bak ama...
Aması mamasını karıştırma şimdi. Bir isteğin varsa şimdi kabul edemeyeceğim. Kusura bakma. Tamam, bir isteğin varsa sonra şey yaparsın. Lütfen.
Şevkat benim Esin.
Anladık, anladık. Esin, kusura bakma ben... Ne oluyor ya?
Özür dilerim.
Ne oluyor ya?
Çok özür dilerim. Ben Seval yüzünden seni çok üzdüm, kırdım. Ama yani ben bilmiyordum ki gerçeği. Nereden bileyim kızının ölümcül bir hastalığı olduğunu? Niye bana söylemedin?
Sen nereden öğrendin?
Ya sen öyle çarşıdan çıkınca sinirle ben de arkandan geldim. Belki sakinleştiririm falan diye sonra sizi bahçede konuşurken duydum.
Var ya şu anda bütün sinirim uçtu gitti ha. Ya inanılmaz bir yük kalktı omuzlarımdan. Meğer bu Seval'in bana zorla yaptırdıkları yüzünden ben böyle kafayı yemişim ya. Vallahi tüy gibi oldum ha. Oh be! Ya hani bunlar ilk mahalleye taşındığında ben bunların eşyalarını taşımaya yardım ettiydim ya. O ara ben bir tane koliyi kaldırdım. Kolinin altı açıldı, bir sürü eşya döküldü yere falan. Orada bir baktım bir tane defter. Ölmeden önce yapacağım yüz şey diye bir liste yapmış bu.
Sen daha o zaman öğrendin yani.
E tabii. Bir de söz verdirdi bu. Hani kimseye söyleme falan diye. Hani mahalledekilerin ona acımasını istemiyormuş. İşte son zamanlarımı sevdiklerimle geçirmek istiyorum falan dedi.
Sevgilim, sen ne kadar ağır bir yükün altına girmişsin böyle.
Ya.
Ve işte bütün bunları sana anlatamamak da beni bu hale getirdi.
Ee, anladık sinirli olduğunu ya. Bütün mahalle ne yapacağımızı şaşırdık.
Biliyorum. Bütün mahalle benim yüzümden perişan oldu ama işte benim problemim de buymuş. Ama şu anda var ya inanılmaz hafifledim, inanılmaz yük kalktı. Kuş gibiyim yani. Hadi kalk bir yerlere gidelim.
Nereye ya?
Ya ne bileyim kalk bir yerlerde bir şeyler yek ya.
İyi tamam hadi.
Dur ben de en alayım da.
Benim arabanın kapısını da sökmezsin değil mi?
<laughs> Yok ya. Onun zaten menteşeleri gevşemişti.
İyi o halin birine denk gelmedi.
Vallahi birine denk geliyordu neredeyse. Hatta denk gelmesi için çok uğraştım ama beceremedim. Çok sinirlendim o yüzden.
O ne demek ya?
<laughs> Boş ver ya. Esin dikkat!
Şevkat birine çarptık, birine çarptık.
Dur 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 sakin. Tamam sakin ol. Dur ben ambulans arayayım. Ya Esin tamam yerleri aşındırdım bir dur artık ya.
Nasıl durayım Şevkat? Şuncacık ömrü olan kıza çarptım ya.
Ya tamam doktor ilk müdahalede ciddi bir şey yok dedi.
Ya bir şey olduysa? Ha? Ya sakat falan kalırsa?
Ya Allah korusun Esin kötüyü çağırma bir sakin ol tamam.
Ha? Nasıl?
İyi, gayet iyi. Merak edecek herhangi bir şey yok. Bir iki ufak tefek çiziği var sadece. Ben bir iki kafa filmi istedim. Gelen sonuçlara göre bir gün daha müşahede altında tutacağız. Daha sonra taburcu edeceğiz hastayı.
Ee, peki doktor bey bu kazanın e, mevcut hastalığına bir zararı oldu mu?
Evet biz onu merak ediyoruz.
Hangi hastalığı? Bir hastalığı yok, gayet iyi.
Yok. Ee, kendisinin ölümcül bir rahatsızlığı var da.
Bir yanlışınız olmasın. Bütün tahlilleri tertemiz çıktı.
Tertemiz mi?
Evet, turp gibi. Hem öyle olmasa bu kazayı kolayca atlatabileceğini mi zannediyordunuz?
Bir dakika. Ölümcül hastalık yok yani.
Yo, gayet sağlıklı. Hadi geçmiş olsun.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.